Uzun gönderdi kademede Orhan. Baskı ona, topu kaptı. Sol tarafta Semih karşı karşıya gol pozisyonu. Semih vurdu, gol! Semih 1-0. Orada kaptan Orhan'ın bir hatası. Tekrar iki Burak paslaşması. Defansın arkası Emirhan Çolak. Emirhan topla buluştu. Emirhan iyi orta gol getirdi. Gol pozisyonu top ağlarda. Gol pozisyonu Ferdi. Umut Alp oyuna girdi, golünü attı. Umut Alp 66'da oyuna girdi. 68'de golünü attı. Köşe vuruşu sonrasında iyi yükseldi, kafayı vurdu Umut Alp Turan. Topu ağlara gönderdi. Skoru 3-0'a getiren golü attı Umut Alp. Gerçekten Hüseyin müthiş bir kurtarış imza attı. Köşe vuruşu sol kanattan Kumla Spor kullandı. Ceza sahasına bir kafa vuruşu top ağlarda. Kafa vuruşu top ağlarda. Kumla Spor skoru 3-1'e getirdi. Dakika 75. Ama Orhan Gazi İlçe Stadyumu'nun zemini değişmesi gerekiyor. Gerçekten taş gibi bir zemin var. Onu da belirtelim burada, ilgililere duyurmuş olalım. Sağ tarafta gelişen atak, orta, ön direkte. 3-2. Ön direğe orta. Orada dokunan yine bakıyorum Emircan yine. Evet. Son dakikada Burak Erkol. Burak Erkol ceza sahasına girdi. Burak pasını verdi. Orada kimse yok. Emirhan Çolak. Emirhan vurdu. 4 yaptı. Emirhan Çolak noktayı koydu. Emirhan Çolak 4 yaptı.